Manyak bir videoyla karşınızdayız.
Ne manyağı kızım, ben acım aç. Bugün Prenses Hanımefendi için sushi yemeğe geldik.
Lütfen herkes bildiği şeyi söylesin, bildiği işi yapsın.
Evet, biraz büyük konuşalım daha iyi.
Kabın var ya, boş ver.
Lütfen. Çekil kenara, ben anlatayım. Bugün Lux Sushi mekanına sushi yemeye geldik.
Benim de çok merak ettiğim sushi nedir? Nasıl yapılır? Gökhan abi dedi ki madem sen hiç yemedin ben sana kendi ellerimle yaptım dedi. Teşekkür ederim. Gökhan abi nasıl yapılır bir göster bana.
Şimdi pirincin bir versiyonu var. İmal ediliyor pirinç. Bu yosun plakasının üzerine seriliyor. Sirke var içerisinde. Doğru orantıda şeker var. Beraberinde pirinç bizim bildiğimiz Trakya Edirne pirinci falan değil. Özel menşei pirinç kullanılıyor. Bununla birlikte lezzet açığa çıkıyor. Yöresel bütün malzemeler e, şeyden geliyor, İstanbul'dan, toptancıdan.
Doğal ürünler.
Doğal ürünler, menşeinden ürünler. Bu matımız en e, çarpıcı olanını imal ediyoruz şu anda.
Evet
Bu balık yumurtası, uçan balık yumurtası.
Balık yumurtası.
Evet, kırmızı balık yumurtası. En çok sattığımız ürünlerden bir tanesi.
Evet abi.
Salamura edilmiş, gayet lezzetli. Yediğinizde de ağzınızda deniz patlaması, deniz aromasına münasip bir hissiyat yaratacak.
Bana da tam ters. Ben kelle paça işkembeci adam.
Bu da ee, buharda pişmiş yengeç, surimi bunun adı. Şu şekilde. Aslında çok besleyici, protein açısından çok kayda değer bir yüksek oranı var. Gördüğünüz gibi lahana dolması sarar gibi.
Bizim kültürümüze farklı olduğu için insanlar farklı. Aslında benim bu videoyu çekme amacımdaki olay bu. Abi gayet deniz ürünü. Biz demiyoruz mu denizden babam çıksa gelir diye.
Şimdi e, size birazdan masada e, ikram edeceğim ürünlerin bir tanesi de sıcak sushi. Bunlar da derin yağda kızartılıyor. Yani şunu düşünün, bu derin yağda kızarmış. Bizim damak tadımıza daha lezzetli, daha yakışır ürünler. Ondan sonra bunu sekiz parçaya bölüyoruz. İçi de şu şekilde göstereyim.
Allah! Abi ağzımın suyu aktı benim ya. Kurban olayım.
Afiyet olsun size.
Teşekkür ederim efendim.
Bu.
Evet arkadaşlar, sushi yiyenlerin sonu nasıl oluyor diye bak. Bu et yiyenler, et yiyenler bir de sushi yiyenleri çeker misiniz? Beyefendi çeker misiniz? Lütfen. Ustam bakar mısın? Bak sushi yiyenler hem karizmatik hem de fit oluyor.
Evet, gençleştiriyor ya.
Yani arkadaşlar etten uzak.
Bak ben otuz altı yaşındayım.
Ha, ha.
Sushi'den sonra gençleştim.
Evet, o otuz altı yaşında ben otuz sekiz yaşında.
Bu da, bu da et yiyenlerin hali, elli yaşındayım.
Ben de et yiyenler çek abi. Yani kesin sıkıntılar. Masada buluşuruz.
Arkadaşlar işletmeye geldiğimizde ara sıcakla başlayacağız dedik. Ee, ne yapayım? Buyurun buyurun lütfen. Beni biliyorsunuz. Benim genel izleyicilerim beni biliyor. Ben köylüyüm. Öyle kibar, kibar takılamam. Neyle? Elimle.
Halim abi. Öyle değil. Bak şimdi.
Ekmek de farklı.
Kanka çeksene şurayı. Bak.
Zoomla zoomla. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Ne ya?
Zencefil turşusu.
Ne? Kanka çekiyor musun?
Zencefil turşusu.
Bak şurayı şu şekil alıyorsun.
Soya sosu.
Çünkü gelene kadar açlığımı yatıştırsın.
Güzel.
Az önce Esra çok biliyordu, buraya gittim. Turşu dedi. Ben bugün zaten şey gibi, encik gibi hepsini kokoreç yiyorum. Bu da,
Halim abi şunu da yesene.
bunlar da pekmezmiş.
Pekmez değil.
Pekmez değil mi? Soya sosuymuş.
Şunu da yesene.
Şeymiş, tatlıymış. Adama soruyorum wasabi dedi. Ben yerim.
Yesene. Bir parça yesene.
Yiyemem, şey gelsin. Sushi.
Yok bu şey değil.
Sushi gelsin. Sushi neyince görmedik değil, bilmemek ayıp. Benim sayemde hiç sushi yemeyen arkadaşlar. Bunu test edeceğiz. Ben de hayatımda ilk defa gözle görmemişim. Allah nasip ederse tadacağız. Esra yiyecek aramızda. Bizim köyde sushi varsa bilmiyorum. Bakacağız. Vallahi Osman, şu işi tamam kardeşim, güzel güzel de et yiyek mi?
Vallahi billahi. İyi kokoreç şey güzel.
Vallahi et yiyek kardeş. E, kokoreç mi?
Kokoreç. Vallahi billahi. Köfte.
Halim şey doldu. İşkembe. Ben doydum.
Şırdan şırdan.
Şuradan dolu.
Kardeş, vallahi ben doydum diyor.
Halim abi.
Zaten sen yedin hepsini.
Hepsini sen yedin bizi. Oğlum biz aç kaldık lan.
Rogar kapağı gibi abi ağzıma götürüp götürüp duruyor.
Vallahi billahi. Halim abi.
Ben tutamıyorum da.
Halim abi. Baksana bir et yiyelim ya vallahi.
Et mi?
Vallahi.
Kavurma.
Hey.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ana o.
Burada sadece tek kurtaracak şey ama şu.
Yemin ediyorum. Abi o da kurtarmıyor bizi. Açız.
Ha aldım ya. Bir saattir yapıyorum bakın.
Biz açız, açız, açız.
Gidiyor.
Şey, ben bir tane alsam kırmızı kart yer miyiz?
Merve'nin stikleri tutamaması şaka mı ya?
Neyleri?
Stikleri. Çok çok
Stiklemen şaka mı?
Şey, şey söyleyeceğim.
alimin sushi yiyememesi şaka mı ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Kim yiyemiyor çek.
Aksaray'da sushi vardı da biz mi yemedik canım lütfen?
Ha bir de diyor o böyle o sana bak Aksaray'da da yok.
Bir de elim, elimle de yedirmediniz. Tamam
He yok kırmızı
Yasak.
yani.
kartmış. Biz elle yiyecektik ya.
Kırmızı kart. Yasak.
Gayet tatlı.
Yalnız yapıyorsun, daha ne istiyorsun sen?
Baksana fıstıkları bile alıyor.
Evet, alıştı.
Ben
Ben yerim.
Güra geliyor lan.
Teşekkür ederim. Devam.
Bu bizim klasik spagettimize benziyor fakat ondan ziyade içinde yumurta çok fazla.
Evet.
Nişasta oranı çok fazla. Özel bir unla yapılıyor, imal ediliyor. Yine orijinal menşei coğrafi işaretlenmiş bir ürün bu. Fakat içerisindeki yapılan sos, teriyaki sos ve el yapımı. El yapımı bir sos.
El yap.
Türevinde soya sos, e, soğan, e, havuç ve e, jelleştirmek için modifiye nişasta kullanıyoruz. E, oldukça lezzetli bir ürün.
ama biz buraya geldik zaten.
E, ilk deneyimde biraz ağır olabilir ama lezzetli bir ürün.
Vallahi arkadaşlar aynı Kurban Bayramı'nda şey gibi düşün. Kavurmayı anlatıyor. Gökhan abi o kadar iştahlı anlattı ki. Sanki kavurma yiyecek gibiyim. Afiyet olsun arkadaşlar. Gökhan abi üslubunu gösteriyor.
Şöyle yine aynı şekilde sushi'yi tutar gibi.
Tamam ya ben
Genellikle bu tür ürün böyle tabağa yaklaştırarak şu şekilde tüketiliyor ama biz o şekilde yapamayacağımız için aynen o şekilde.
Evet.
İmkansız iste, otur izle. Çek çek. Rogan kapağı gibi çek onu ağzına. Çek.
şey söyleyeyim mi?
Çek.
Esra.
Efsane.
Lezzetli iyi. Hafif bir tatlılık oranı var. İçerisinde doğru orantı şeker var.
Sarımsak ama onu bastırmış çok güzel tabii.
Bastırın, evet. Orantılı.
Çok beğendim.
Kanka çek çek bak bak bak.
Hepimiz sushi'den sonra tahta tutmayı öğrendik arkadaşlar galiba.
Tahta değil.
Lütfen ya.
Bir tek ben hariç tabii bu konuda. Ben muzdarip kaldım. Ama tuttum.
Senin tabağın nerede?
Ben bayıldım.
Ben de çok sevdim. Çok güzel.
Zaten çok sevdiğim bir şey.
Ellerinize sağlık.
Anam bu güzelmiş.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Peki abi ben kısa ve öz istiyorum. Bu işe merakın, atılman nasıl bir heves? Nasıl, nasıl başladın?
Ben zaten uzun yıllardır beş yıldızlı otellerde aşçı olarak çalışıyorum.
Evet.
Bu benim ikinci iş yerim.
Evet.
Ee, Uzak Doğu'ya bir hayranlığım var zaten.
Çözdüm bu işi.
Ee, dolayısıyla böyle bir atmosfer, ambiyans ve böyle bir menü çıktı. Trakya'da da nadide restoranların arasında çünkü biz turizm tesis belli bir restoran.
Güzel.
E, bu vesileyle ürünlerin gelmesi de orantılı bir şekilde bu şekilde gelişti.
Şimdi e, ben güler yüzünüz, nezaketiniz derken şunu kastedeyim. Açıklık getireyim. Evet arkadaşlar doğru.
Güler yüz, sempatiklik ve gerçekten lezzet. Ama şunu bütün kalbimle söyleyebilirim ki aşağı yukarı bir saat on dakika bu işletmede kaldık. İşletmeye gelen insanların ailesiyle tamamen doğal, tamamen salaş ve gerçekten Türk, uzak doğuda Türk kültürü gibi düşün abi.
Tadını da bırak. Ne olur tadını.
Çok güzel.
Bir süre sona geliyorum.
Zaten e, ben çıkarken özellikle bu dükkandan üç dört tane atmosferik görüntü alacağım. Ve gerçekten misafirlerinizi çok güzel ağırlıyorsunuz.
İlgi alaka süper.
Herkese birebir ilgilenmeye çalışıyorum.
Ve ben şuna da dikkat ettim. Ee, bizim Türklerin tabiriyle hani müşteri vesaire değil, misafir diye hitap etmesi ayrı bir cezbedici.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Biz burada hepinizin huzurunda ekibim ve Gökhan abi için işletmesine ve kendi güler yüzüne çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu videoya efsane bir like gelirse
Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Evet.
e, mutlaka bunun devamı gelir. Şişi olmaz, belki kavurma olur. E, temennimiz o yönden.
Özellikle kavurma. Bak bak kavurma.
Temennimiz bu olur.
Biliyor musun?
Sağ tarafa linkini bırakacağım. Instagram adresini de bırakacağım arkadaşlar. Geldiğinizde lütfen Gökhan abiyi bulun. Gökhan abi kısa bir adres alabilir miyiz? Ufak.
Çamlıbel Caddesi. Burası Çorlu Emlak Konutları. Çamlıbel Caddesi, Dükkan dört, Golden Life'ın altındayız. Lux Sushi.
Evet, bekliyoruz.
Tekirdağ Çorlu. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Görüşmek üzere.